Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Beşar Esad Türkiye ile ilişkiler ve çeşitli konular hakkında bazı gazeteci ve araştırmacılarla yaklaşık 3 saat süren bir görüşme gerçekleştirdi. Geçen hafta gerçekleştiği belirtilen bu görüşmede, Türkiye ile ilişkiler konusunda açıklamalarda bulunan ve Ankara ile görüşmelerin şu anda sadece istihbarat düzeyinde olduğunu ancak ikili görüşmelerin seviyesinin yakında yükselebileceğini söyleyen Esad, "Türkiye'den laf değil, icraat bekliyoruz," dedi. Ankara'dan gelen mesajları, kendince, Türkiye, Suriye'nin taleplerini karşılamaya hazır olduğunu gösterdi, şeklinde yorumlayan Esad, sözlerinin devamında, Ankara, siyasi yöneliminde bazı Arap ülkelerinden daha kararlı olabilir. Ancak Türkiye'nin tutumunun samimi mi yoksa sadece siyasi bir manevra mı olduğuna karar vermek mümkün değil, ifadelerini kullandı. Terör örgütü, SDG ile bazı temaslarının olduğunu ancak hiçbir ilerleme kaydedemediklerini belirten Esad, Amerika ile ise hiçbir şekilde temas halinde olmadıklarını söyledi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.